Arasında iki üç tane önemli şey var. Birisi şimdi Chester'ı genel bakıma götüreceğiz. Ee, yola çıkmadan önce. İkincisi çantayı hazırlayacağız. Üçüncüsü de Sasuke ile ilgileneceğiz bugün. Bak ustam da o çok güler yüzlü bir usta. Çok hoş sohbet bir usta. Buradaki herkes çok eğlenceli ya. Buranın patronundan tut şeyine, ustasına, hastasına. Hoş sohbetler yani. Ustayı göreyim mi bir? Ya ben gideyim mi yanına? Hı.
Hmm.
Arka frenin vidasını buna taktım, öyle geldim kemerden. Harput'ta bunu değiştirdim. Şimdi ikisi şey.
Hı hı.
Ee, ama şimdi uzun yola çıkacağım için genel bir sana zahmet vidalarına bakalım. Hani gevşeyen falan.
Ben şey yaparım. Bu iki özellikle fren vidasıyla bunun vidasını Loctite süreriz altına.
Heh, onu söyleyecektim.
Lok Bakarım ben böyle gevşeyecek olan cıvataların altına Loctite sü- süreriz.
Loctite varsa. Ana aynaları silmişler lan. Abi üç tane iki buçuk santimlik aldım. üç tane üç santimlik aldım. Her biri için iki tane pul aldım. otuz lira. Çok güzel bence. Oğlum motor gitmiyor lan.
Evet abi, saat on ikide biter dediğim işim bir buçukta bitti. Motor topladı ama kendini daha akıyor yani şu an. Buna rağmen. Yolculuğa kaldı iki gün. İki tane çanta götüreceğim. Bir tanesi motorla benimle gelecek. Bir tanesi iki, bir gün sonra annemler arabayla gelecek. Onlarla gelecek. O yüzden iki tane çanta hazırlamam gerekiyor. Çanta olarak da iki tane çanta hazırlıyorum. Canım hangisini hazırlamak isterse onu hazırlıyorum. Mesela önce bu taktik çantayı hazırlamak istiyorum. Bu taktik. Bu tamir kiti. Bu lastik tamir kiti. Eğer lastik patlarsa bununla takılacağız. Bak ne kadar ilginç. İçinde karbon monoksit tüpleri var. Galiba karbon monoksit miydi? Karbondioksit mi bir şey. Böyle bunun bir kullanım şeyi var. Bilmiyorum ama nasıl kullanacağımı. Bir şey olursa umarım YouTube çeken bir yerde bir şey olur. Sonra Loctite. Bunu vidalara sıkıyoruz. O içeri girdiğinde, vida içeri girdiğinde kimyasal tepkimeye giriyor ve oraya yapışıyor yersen. Ama gördüğünüz geçen gün çıktı. Bu da zincir yağı. üç yüz elli kilometrede bir durup zincirlerimizi yağlayacağız. Süpersonik kafa lambam. Vey. Bunu da alacağım. Şey, selfie çubuğu. Yolda kalırsak küçük bir şey bu. Açıyorsun, üstüne oturuyorsun işte, örtü. Yılan ovu götüreceğiz. Git artık. Yılan ovu götüreceğiz. Hem burasını ağız açtıracağız hem tamir ettireceğiz. Alatlarım. Alatlarım. Göt bezi koymam lazım. Göt bezi önemli.
İki tane göt bezi atayım. Çorap atayım. Bunlar buff. Giderken bunlarla ağzınızı yüzünüzü koruyorsunuz. Çok hafif oldukları için alabildiğim kadar alacağım. Çünkü hem boynumu kapatacağım, güneşten koruyacağım. Hem kafamı kapatacağım. İşte kaşınıyor. Benim kafamda yaralar var. Onlar falan çok kaşıntı yapıyor, rahatsız olmamak için. Diğer göt bezlerini burada dursunlar. Çünkü diğer çantaya atarım. Bu benim en sevdiğim eşofmanım. bin dokuz yüz doksan altı yılında Bahadır abi vardı bizim sitede. Lojmanda oturuyordu, ondan vardı. Çok istemiştim. O zamanlar boyum olmuyordu. Bir de paramız yetmiyordu. Yıllar sonra tekrar üretmişler. Aldım. Ve iki tane aldım. Birkaç gün önce e, tura gitmiş birinden info aldım. Bizim o ta-, motoru tamir eden adam gitmiş. Dedi ki sen kışlık ekipmanla git. Soğuk oluyor oralar dedi. Bu kışlık montun iç astarı. Bunu ayrıca koyuyorum çantaya. Bunlar da benim ilk aldığım eldivenler. Kışlık gibiler. Şimdiki eldivenlerimden daha kışlıklar en azından. Korumaları da var. Bunları da atıyorum içeri. Bu duct tape sarılı çakmağım. Duct tape dedikleri bir şey var ecnebilerin. Filmlerde falan belki görmüşsünüzdür. Bu ağzını falan bantlıyorlar ya o. Bunu çakmağa doluyorsun. Acil durumda her bokta kullanılıyor. Yara kapatmadan bilmem ne falan. Hatta şu setup'la sadece bu bant ve bu çakmakla bir patlayıcı bile yapabiliyorsun. Dikkat dağıtmak amaçlı tabii. Ee, bunu da yan... Sonra çantanın ağırlığına bir bakalım. İyi, fazla ağır değil. Meşhur benim ikili, bitirim ikili. Bunları da yanıma alacağım. Ee, bitmek üzereler. Yarın olmazsa bir daha almam lazım. Takkemiz bu. Işık açayım mı ya ben? Takkemiz bu ya. Bu da kask sanitizer'ı. Sanitizer. Sanitizer. Sanitizer değil. Sanitizer. Sonra burada bu pofidik kısımlar var. Bak. Şöyle yapayım. Cayırtıyı veriyorsun böyle. Krema gibi. Sonra ne oluyor? İçinde asidik madde olduğu için o köpükler zamanla eriyor. Kaskla kafanı bir yere vurduğunda kafanı korumamaya başlıyor ama işte. Bunu anlatmıştım. Yedekler Matrix sekiz tornavida iki buçuk santim, üç santim yedek pullarıyla beraber. Sonra bunu atıyorum.
Ben yokken Sasuke'ye dünyanın en iyi veteriner kliniği sahibi sevgili veteriner hekim arkadaşlarım doğalar bakacak. İki doğalar. Onlar bir doğa olayıdır. İki doğal olarak meydana gelmişlerdir. Kardeşiyle birlikte kalacak. Daha sonra veteriner hekim arkadaşlarımın veteriner kliniğinde kalacaklar. Ee, veteriner hekim kliniği diyemiyorum. Çünkü orada hayvanlar tedavi ediliyor. Veteriner hekimler tedavi edilmiyor. Tek problem şarjlar kaldı. Şarjları tamamlamam lazım. Powerbank, intercom, telefon, elektrolitler yazdım oraya ama elektrolitleri almayacağım. Vücut kendi havuzlarından tüketsin onları. Üretsin ya da. Ee, başka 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 problemlerden bir tanesi de şu. Şimdi ben gideceğim ya, kamerayı falan yanımda götüreceğim. Bilgisayarı da yanımda götürebilirim. Hiç problem değil ama orada nerede video upload edeceğim? Öyle bir problem var. Yani birinden de şimdi ben rica edemem ya, bir internetini kullanayım da şurada bir yirmi gigabaytlık bir upload'umuz var. Hadi bir kere ettin, iki kere, hani bir haftada dört video falan yayınlıyorum herhalde. O yüzden bir müddet ayrı kalacağız. Ama ben videoları çekeceğim. Sonra gelince birleştireceğim, yükleyeceğim falan filan. Beni özleyin. Tamam.